Merhaba, ben Doktor Ersen Alp Özbalcı, radyoloji uzmanıyım. Hipokrat T V'de yeni bir video hazırladık. Bize abone olmayı unutmayın ve destek olmayı unutmayın. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Daha önce yirmi bir haftalık bir ultrasonografi, gebe ultrasonografisi için canlı video çekmiştik. Bu sefer de on bir on dört hafta aralığında yaptığımız detaylı incelemeler için nasıl yaptığımıza yönelik gene aynı şeyler geçerli. Bu hastamızdan izin aldık. Ortalama bir görüntü kalitesi elde ettik. Bazı ölçümler sırasında profesyonel arkadaşlarımdan eleştiriler gelebilir. Haklı oldukları taraflar mutlaka olacaktır. Bu tetkik bir bütündür. Burada önemli olan doğru pozisyonlar, neler yapıyoruz, nelere bakıyoruz, nasıl değerlendiriyoruz, bunları göstermek istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Evet. Ters duruyor şu anda bebeğimiz, görüyorsun. Bak. Bize yakın olan kısmı sırtı, başı. Biz bu arada incelemelerimizi yapalım. Yüzünün dönmesi lazım. Şöyle bir beynini inceleyelim. Şu gördüğün kelebek gibi şey, beyin omurilik sıvısını oluşturan bir yapı, sünger kıvamında diyeyim sana. Giderek o küçülecek, beyin dokusu artacak. Bunun böyle olması beklediğimiz, olması gereken zaten bu. B P'de yirmi bir üç, on üç üç. Baş çapı ve baş çevresini ölçüyorum. B C seksen iki bir on üç dört. Mide. Şöyle ayak kemiğini ölçelim. F L on nokta yedi on üç bir. Bak. İki tane ayağımız var. Ayak bileklerinden üst üste koymuş. Görebiliyor musun? Cinsiyet de söylememi ister misiniz? Tamam. Mesane kordon. Bak bunlar ne biliyor musun? Şunlar. Bebeğin böbrekleri. Şu gördüğün siyahlık bebeğin midesi. Bunların hepsini bu haftada görmek gerekiyor.
Şöyle bir karın çevresi ölçelim. A C yetmiş bir buçuk, on üç beş. İki ayağımızı gördük. Şimdi ellerimizi bulalım. Şu yüzünün önüne getirmiş. Bak şöyle göstereyim sana. Şu sağ eli. Görüyor musun? Baş parmağı bak o. Sağ elini gördük. Sol eli de neredeymiş bakalım. Onu da şuraya getirmiş. Şurada bak. Diğerini bileğinden tutacak neredeyse. Bak şu. Açmış onu. Eller tamam. Profiline bakalım. İki el de yüzünde şu anda. Şöyle. Böyle burnun arkasında şöyle bir üçgen görmemiz gerekiyor. Şu kısmını oluşturan burun kemiği. Burun kemiği tabii önemli biliyorsun. Burun kemiğimiz var. Ama başka türlü bakacağız ona. Bak burası burnunun ucu, üst dudağı, çenesi. Profil tamam. Bak bunlar gözündeki lensi bir tanesi. Bu da diğeri. Plazenta anterior yüksek. Servikal uzunluk yirmi dokuz. Şimdi rahimi besleyen damarlara bakıyorum. Burada bir ölçümlerimiz var. Bununla ve bir de kandaki bazı değerlerle senin gebeliğin sonlarına doğru yüksek tansiyon adayı olup olmadığına yönelik bilimsel bir değerlendirme yapma şansımız var.
Sağ uterin bir yetmiş. Gayet iyi. Sol uterin iki elli dört. Bunlar gayet normal. Karnın aç mı? Tamam. Böyle omurgasına bakalım. Yakından şöyle. Omurgası da iyi gözüküyor. Şöyle diyaframını görelim. Diyafram iyi. Şimdi arkadaşımız biraz yan duruyor. Bize dönmesi lazım. O yüzden mola vereceğiz. Bir öksür bakayım Zeynep. Bir daha. Bak görüyor musun? Şimdi bir mücadele halindeyiz kendisiyle. Dönecek. Ben sana bakayım bu arada. O döner. Senin sağ böbreğin. Taş falan olmasın. Bazen haberiniz olmuyor. Taş oluyor küçük mesela. Sonra gebeliğin ilerleyen haftalarında böbrekte hafif bir şişkinlik oluyor. Taş düşüyor. Aile tabii korkuyor. Eyvah bebeğim bir şey oldu falan. Hastaneye gidiliyor. Haber olmadığımız zaman taşın tan tanısı gecikiyor. Şimdi varsa öyle bir şey söylüyoruz. Sen de biliyorsun yani. Aynı şey safra kesesi için de geçerli. O da gayet güzel gözüküyor. Böbrekte de bir şey görmedik. Şurayı aç bakayım. Bu da sol böbreğin. Al derin nefes. Tut bakalım içinde. Bu da iyi. Bir de tiroidine bakayım. Şuraya. Başını iyice gel. Heh. Hmm. İlaç içiyor musun sen tiroidle ilgili?
Tiroid bezi heterojen izleniyor. Tanı ve tedavisi mevcut yazalım rapora. İyi. Burada bir nodül falan yok. Güzel. Boynunu sil bu arada. Bakalım bebiş ne pozisyonda? Ha, ha, tam dönmüş. Ha, şansa bak. Evet. Biraz plazentanın altında sıkışıyor ama şimdi önemli kısımları bakalım hemen. Şimdi bizim için en önemli şeylerden bir tanesi burun kemiği. Şurada burun kemiğini net olarak görüyoruz. Üstteki ciltten daha beyaz olması gerekli. Daha kalın olması gerekli. Efendime söyleyeyim. Şurada önemli boşluklarımız var. B S iki yedi, B S O B beş iki, I T bir sekiz, C M bir sekiz. Yaklaşalım. Plazentanın altına sıkışıyor arkadaş. Peki. Şuradan duktusuna bakalım. Bunun için probe değiştireceğiz. Cinsiyet için de nasıl yaptığımızı söyleyeyim sana. Onu sen de öğren. Bak şimdi şurada bir çıkıntı var, görüyor musun? Bacak arasında bu. Nasıl duruyor bu? Böyle duruyor değil mi aşağı yukarı? Sence de yani. Bununla belinin arasındaki açıya bakıyoruz. Beli de aşağı yukarı böyle. Şimdi bu açı otuz bir çıktı bizde. Bu açı otuzdan büyükse yüzde doksan erkektir. yirmiden küçükse yüzde doksan kızdır. Bu haftada cinsiyet söyleme yöntemimiz bu. Arada yirmi otuz arası çıktığında karar veremedik diyoruz. Çünkü erkeklerdeki çıkıntı bazen yatıyor. Dik gördüğümüzde daha güvenilir erkek için. Öyle söyleyeyim sana. Buna dayanarak cinsiyetin büyük ihtimalle erkek olduğunu düşünüyorum.
Biz bu arada kalbimize bakalım. Burası sol kalp çıkışı. Triküspit kapak dediğimiz sağ kalpteki ana kapaktan bir şey ararız biz bu haftada. Kaçak var mı yok mu? Gayet güzel pırıl pırıl bir akımı var. yüz elli dört triküspit normal. Şöyle dört odasını görelim. Çıkışlarını görelim. Evet. Arsa diye bir kavramımız var. Ona bakalım. Arsa da yok. Kalp tamam. Bak dört odasını görüyoruz değil mi? Çok güzel. Peki. Ense kalınlığını ölçeceğim şimdi ama birazcık başını fazla geriye atıyor. O yüzden biraz bekliyorum düzelsin diye. Bak elini kapatmış, yüzünü görüyor musun? Biz başka bir ölçümüz var, onu yapalım. Bu arada.
Tam plasentanın arkasına saklanıyor. Görüntü kalitemiz düşüyor biraz o yüzden. Ama yine de alıyoruz buradan. Ductus bir yüz otuz yedi. Şeyleri verdim değil mi ben? Uterin arterleri. Verdim ya. bir yetmiş iki elli falan dedim. Bir baş popo mesafesini ölçelim. yetmiş bir altı. Şöyle bir şey tam ideal değil. Birazdan ölçeceğim tekrar da.
Çok kolay bir ölçüm değildir bu. Dikkatli ölçmek lazım. Altta gözüken şu, şurası gebelik kesesi. Bunu ense cildi zannedip buradan ölçersen kalın ölçersin. O yüzden iyice ondan emin olmak gerekiyor. O yüzden uğraşıyorum yani. Başını arkaya yaslamış çünkü. Şöyle bir öksür bakayım. Hı. Yani ideale yakın bir ölçü bu. Şurası ensesi. iki elli üç. Şimdi bu birinci ölçümümüz. üç tane alacağım. En büyüğünü yazacağız. Sabretmek gerekiyor. Bebekle çok mücadele etmeden ideal pozisyonda ölçmek lazım. Hıçkırıyor şu anda, bak farkında mısın? Bak. Hop. <laughs> Hop.
Evet. Şu en doğrusu olacak. iki kırk beş yaz entisine. Şu plasentanın altından çıktı. Nazal kemik çok net gözüküyor. Evet. Var mı eksiğimiz? Büşra Hanım. Tamam. Eh, her şey yolunda. Şimdi bir kan alacağız sizden. Ondan sonra gidebilirsiniz. Sonuçlar çıkınca haber vereceğiz size, tamam? Geçmiş.